S P E D T O T O B T bin T L. Deneme bonusu için canlı destek hattımıza bağlanmanıza gerek yoktur. Promosyondan yararlanabilmek için üyelik kaydınızı tamamladıktan sonra telefon numaranızla doğrulama işlemini gerçekleştirmiş olmanız gerekmektedir. Üyelik işlemlerinizi tamamladıktan sonra canlı destek hattımıza bağlanarak deneme bonusu talebinde bulunabilirsiniz. Süper Toto Bet bin T L D N M B O N U S O kullanan oyuncularımız herhangi bir çevrim şartına tabi değildir. İle dört bin T L kazanç sağladıktan sonra dört yüz T L ya da beş bin T L kazanç sağladıktan sonra beş yüz T L olarak çekebilirsiniz. Bu işlemden sonra arkada kalan bakiye silinecektir. Yatırım yaparak güncel promosyonlardan yararlanabilirsiniz. Deneme bonusundan sağlanan kazanç yalnızca banka hesabına havale yolu ile çekilebilir. Site kural ve politikalarına uygun olmayan bahislerden oluşan kazançlarınız rutin kontroller sırasında bakiyenizden silinir. Bonusun geçerlilik süresi yedi yedi gündür.